Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber City Car Driving oynuyoruz ve klasik kapışmaya hoş geldiniz arkadaşlar. İki tane araba kapıştıracağız ve karşınızda gördüğünüz gibi Jeep olacak. Mercedes AMG 65 diye geçen bir arabayla karşı karşıyayız. Bununla beraber Range Rover kapıştıracağız. Bundan önce biliyorsunuz Range Rover'ın SVR modeli, yani hızlı olan sport modelini incelemiştik. Bu bölümde ise düz modeliyle kapıştıracağız. Çünkü bu sport değil, o da sport değil. Böyle herhalde uygun olurlar. Zaten biliyorsunuz Range Rover X5, bu Mercedes falan bayağı kapışıyorlar gerçek hayatta da. Bir de Land Cruiser var. Tabi onu herkes bilmiyor Toyota'nın üretimi olduğu için. Evet, otomatik olması beni en çok üzen unsurlardan bir tanesi. Hemen içeri geçiyorum. Sesi var yalnız ha. Sesi var bayağı. Bildiğin ses yani. Bak. Yani o AMG'yi hissettirmişler. AMG ya da. Buzlu yol seçmedim. Kar seçtim abi. Bilmiyorum, karın da görmek istedim. Kar da yağsın istiyorum. Yalnız o niye gitti abicim? O nasıl bir yüzsüzlüktür abi? Evet, arabanın tasarımına gelelim. İç tasarım. Abi biz bayağı bildiğin kamera şuradaymış yani. Aa, az daha ileride olması gerekmiyor mu? İç tasarım çok hoş. Arkada monitör bile var. Bakın abi, arkadaki insanlar çok iyi düşüyor. Aa, buhanka. Buhanka var. Evet, hoparlör falan. İç tasarım evet. İç tasarımı sade ve düz abi. Kesinlikle sade ve düz tasarım ile karşı karşıya şu anda. Şu şey bir ayarlayayım. Hop hop hop, dur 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 dur. Dur dur abi. Şunu bir ayarlayayım. Hop, ne yaptım ben? Bu şey mi yapıyor? Default mu yapıyor acaba? Evet, şöyle birazcık daha. Boyum çok kısa değil ama yine de. Evet, böyle daha iyi sanki. <clears throat> Işık ne zaman yanacak? Yeşil. Kornası çok olmamış abi ya. Dut dut nedir? Dut dut. Yavaş hızlanıyor. Karın da sebebi vardır burada. Katkısı sebebi diyorum. Şuradan ben sağa gideceğim. O yüzden tik tak tik tak tik tak tik tak. <laughs> Hız testlerine geleceğiz. Vesaire vesaire. İnceleme. Keşke manuel olsaydı diyorum. Manuel olmasını çok çok istiyordum ama maalesef değil abi. Ve ne kadar çok ışıkla bekliyorum bugün, fark ettiniz mi? Bize hiç yakışan bir durum değil bu abi. <laughs> Oha. Yuh artık. Yuh. Yuh artık. Üstüne çıktı lan. Evet, Mercedes'e şu an Mercedes'e bildiğiniz şey yapıyor yani. Evet, takıldı. Ne oldu? Bir düzel abi sen. Bir düzel güzel abim benim. Güzel abim benim. Şöyle bir geri gelsen. Aynen. İneceği yok ha. Bayağı hevesli bu çocuk.
Abicim şu otomatiği neden sevmiyorum ben ya? Çünkü çok berbat. Biraz da dışarıdan kullanalım arabayı. Fırsat bu fırsat. Evet, dışarı manzara fena değil, değil mi? Güzel. Kar yağıyor. Karlı hava var. Woohoo! Woohoo! İçeriden olsam geçerdim ben orada kesinlikle. Abi geri vites almak istemiyorum. Buradan döneceğim ya. Manuel olsa hemen hızlıca çak çak değiştiriveriyoruz ama burada öyle olmuyor işte. Çok drift hatası yok ya. Bu arada ipuçları vermiştiniz drift için. Onları uygulayacağım ama bu arabayla olmuyor. Manuel olmasa orada bayağı bir avantajlı olurdu. Şu an gördüğünüz gibi bayağı berbat şekilde yapmaya çalışıyorum. Yani çok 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 az böyle inceden dönecekmiş gibi oluyor ama vazgeçiyor sonra. <laughs> Ara sokaklar. Evet, ben şu an bayağı fark ettim yani. Kötüyüm şu an. Geri gidelim biz. Adam gibi kullanayım abi. Hız testi falan yapacağız da bu arabayla nasıl yapacağız? Bu araba diyorum. Bu yol ve havayla bu şehirde hız testi yapacak yer bir tane vardı. Oraya doğru gidelim. Hatırlamıyorum nerede olduğunu ama gitmeye çalışalım bari. <clears throat> Yanılmıyorsam Range Rover'da otomatik olacaktı abi. O yüzden aralarında çok büyük öyle farklılıklar olmayacaktır. Genel anlamda tasarımsal olarak direksiyonunu falan şey yapacağız, kapıştıracağız gibi geliyor bana. Ben doğru gidiyor muyum şu an? Yalnız o harita abi München diyor ya, yuh artık. Almanya'nın haritasını gösteriyor bize. Tamam, şu geldiğimiz nokta olması lazım. Şuradan ben bir çıkayım. Şuradan da çıkalım. Bayağı sıcak hissediyorum arabanın içinde şu an. Çok hoş. Evet, frene çok abanmıyorum. Biliyorum çünkü sonucu ne olduğunu. Ah, büyük yol, büyük yol. Bekle bizi büyük yol. Oo. Ah. Böyle 3-5 bir şeyler çıkartacağım. Ama manuelde daha fazlasını deneyeceğim kesinlikle. Manuel daha fazlasını müsaade ediyor çünkü. Otomatikte yani harbiden çok sıkıntı abi. Ah! Dön abicim. Dön. Ah, böyle değildi be. Evet. Şuradan ileriden. Aa, gelen var. Bir tane daha bizden var abi. Ne yapıyorsun lan? Hacı nasılsın?
Şurayı bir yere ayarlasam aslında otomatiği de çok fazla yeri yok burada da, dolu. Büyük yola nereden gidiyorduk ya? Şu haritayı aslında şuraya eklemiş olsalar çok güzel olurdu. Şu büyük yol mu acaba? Şöyle aralardan. Hop. Evet. Büyük yol. Bu köprü yolu hatırladım. Hatta biraz geri gidelim. Ya da oradan da döneriz abi. Maksimum hızını deneyelim. Çok hızlı gidemeyeceğini biliyorum ama 220 falan görebileceğini düşünüyorum. Benim tahminim o yönde. Maksimum hızı olarak 220 falan yani. Ne güzel akıyor şu an ya. 60 FPS falan şu anda. Böyle sallanıyoruz. Oh. 212. 220. Ve şurada frenlemem lazım diye hatırlıyorum sanırsam. Değil miymiş? Değilmiş. Tamam. Geç abicim. Şöyle aralarda makas da atalım bari. Fırsat bu fırsat. <clears throat> Fena değil abi direksiyon ya. Rahat yani, bakmayın jip mip ama yani bayağı rahat dönüyor şu anda. Evet, oradan geçemeyeceğimi biliyordum. Şansımı zorladım sadece. Oo. Selam diye çarptık adama. Tam şurada yol bitiyor. Hemen geri dönüp oradan hız testine devam edeceğim. Çünkü yarım olsun istemiyorum hız testi ve bu yolu hatırlayalım artık. 1.5 sürümünde bizim hız testi yolumuz burası olacak gibi gözüküyor. Evet adamım benim. Bas abicim. 100. Çekil oğlum yolumdan. Böyle ışıkları da açalım mı? Değil ha. Neyse boş ver ışığı da. <laughs> Hangisi olduğunu bilmiyorum çünkü gece hiç kullanmadım. Öyle ayarladım bir ara. <clears throat> 200. 210. Gelenwagen. Öyle çok zorlamadan arabayı da trafiğe de sokup kazadan kurtulur gibi olsun istemiyorum. 228 tamam, 230 hadi adamım. 250 zor. 240'ı görme ihtimali var ama. Yol yetse 250'yi de görebilir ama ona yol yok işte. Öyle uzun uzadıya yol mu var kardeş? Yey, ama çok eğlenceli ya. Kullanması çok eğlenceli. Yani direksiyona biraz alıştık. Fena da değilmiş yani. Gördüğünüz gibi 234'ü falan gördü galiba. En son bakmadım onu. Ama çok iyiydi abi gerçekten. Takdir etmek lazım. Direksiyon iyi. Fren konusunda genelde ben hata yapıyorum ama freni hiç kötü değil. Ve alışmaya da başladım. O hatamı da düzeltiyorum. Aa, ben oradan neyse şuradan dönerim. Orada da iş makinesi duruyor ama. Abi ışık varmış be. Arkadan da sıkıştırdılar. Şimdi çıkacağım bir yer yok. Ne yapacağız?
Oradan da giremem abi ben. Hadi sola gideceğim ben abicim. Hadi. Allah Allah, yol kapalı, sen de sola döneceksin. Niye bekliyorsun ya? Ya bu tarz adamları hiç sevmiyorum ben işte. Evet şehre de... Ah. Sen yolumu temizliyorsun diyecektim, değilmiş ya. Heyecanlandım bir an, yol temizleyen araba falan mı gelmiş falan diye. Güzel olurdu. Ve yenilik eklenmiş olurdu oyuna. Ah, oradan giremeyiz ama. Hop. Hop, sen de çarp tabi. Sen de çarp. Sen neyin eksik? Girmeyeyim ben, çıkayım buradan. Abi düz yolda çok hoşmuş ya bu araba cidden. Az önce çok çok eğlendim çünkü. Tu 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 tu. Range Rover karda kendini nasıl gösterecek? Merak ediyor muyuz? Direksiyon hassasiyetini biraz daha düşürmem lazım. Çünkü döndürürken falan bayağı zor oluyor abi. Ve derecesini de sanırsam 900 değil de bunu bir şöyle 600, 700, belki 450'ye kadar düşürüp denemem gerekiyor. Çünkü bayağı döndürmem gerekiyor arabayı döndürmek için, kurtarmak için drift özellikle, drift olayında. Drift'te ne kadar rahat döndürebilirsem o kadar da avantajlıyım. Çünkü hızlı davranmak zorundayız. Evet, girdim bir yola ama hayırlısı. Ölüm yolu gibi bir şey oldu burası. Sesi yapmışlar abi. O yüzden takdir ediyorum. Hiç yok olmasından sesin olması çok iyi. Direksiyonu güzel. Hız olarak 234'ü gördü. Siz daha fazla gördüyseniz abi yazarsınız zaten 233, 234 falan. Ondan daha fazlasını gördüğünü hiç zannetmiyorum. Tasarımsal olarak şimdi gelelim tasarımına abi. En önemli, en önemli kısım. Direksiyon çok şık. Onun dışında çok beğenmedim abi. Plastikimsi duruyor böyle. Böyle bir lüks havası yok. Desenler olsun çok düz abi. Şu şeyler abi nedir? Sandalye üzerindeki. Anladınız siz. Materyaller diyelim. Şu o sandalyelerdeki materyaller kötü olmuş ama şu arkadaki monitör orijinalde geldiği için o bayağı bir artı. Şuradaki GPS olayını çok sevdim ama keşke oyun içine de entegre etselermiş daha iyi olurmuş. Hemen diğer arabaya geçelim o yüzden de. Ve karşınızda Range Rover var. Gördüğünüz gibi az önceki şıklıktan bahsediyorum. Plastiğimsi falan diye. Burada ağaç kullanılmış ve çok belli ediyor abi. Bayağı şık olduğu çok belli gerçekten. Hemen iç tasarım olarak kesinlikle Range Rover daha şimdiden kazanmış durumda. Kalbimi fethetmiş durumda. Direksiyon olarak tartışılabilir. Böyle şu dış kısmındaki şu yuvarlak olmasa, sadece şunlar olsa F1 <laughs> direksiyon gibi duruyor birazcık. Artık devam edeyim ben. Arabayı ateşleyelim. Evet, oradan da bunda da var abi gördüğünüz gibi GPS olayı. Dur. Şöyle bir çıkayım ben.
Kimse yok. Ses var mı abi? Yok gibi abi ya. Yok, ses yok. Sesimiz yok, tamam. Neyse. Ama hızımız var. Daha hızlı olduğunu düşünüyorum şu anda. O hissi verdi bana şu an araç. Bekleyelim bakalım. Abi ikisinde de aynı korna. <laughs> Dut nedir? Dut ne abi? Dut dut. Şey olarak göstergeler çok şık olmuş. Çok beğendim abi. İç tasarım olarak kesinlikle 10 numara. Şöyle dış olarak da turkuaz rengini seçtim. Bilmiyorum niye bu rengi seçtim ama beyaz, siyah, böyle garip bir kırmızı rengi vardı. Bu daha bir göze hoş olacağını düşündüğüm için bunu seçtim. Ve şu açı çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor abi şu açıda oynamak. Bilmiyorum neden ama çok hoşuma gidiyor. Yani az bir dokunduk ama geçtik. <clears throat> Öyle şehirde biraz turlayacağız. Ya da direkt hız testine mi geçsek acaba? Ya o yola girmişken yapalım mı hız testini direkt abi? Şu şeyi niye seviyorum abi bu kamera açısını? Çünkü ben kullanıyormuşum gibi hissediyorum. Direksiyon da önümde ya. Direkt direksiyon koyduğunda direkt kaputu görüyormuşsun gibi. Direksiyon da azıcık görüyorsun tabii ki de ama yine ne bileyim böyle tam bakıyorsun abi yola. Anladınız yani. <laughs> 170. Yani bu maksimum hızda geçemeyecek gibi hissettirdi bana şu anda. Ama direksiyon olarak sanki biraz daha başarılı. Yalnız 200'ü geçti şu anda. 6200 devirdesin abicim, vites attır. Ha şöyle. Adam ol. Ne zorluyorsun arabayı ya? Babanın malı mı bu? Şöyle aralardan bakın. Direksiyon daha hafif. Ama aynı anda da birazcık da kontrolden çıkacakmış gibi hissettiriyor. Hafif olmaz. Çünkü döndürdüğün anda böyle ufaktan bir salı veriyor kendine abi. Höp diye toparlamıyor. Mercedes höp diye nasıl bir toparlamadır o da. Mercedes toparlıyordu abi az önce böyle döndürdüğünde oraya dönüyor sonra hop toparlıyor kendini ama bunda öyle bir şey yok. Yani olacaktı böyle şeyler. <laughs> Evet, Range ile hız testimiz başlasın. Bundan önce birkaç arızam oldu arkadaşlar. Birkaç arabayı çarptım. Oraları keseceğim o yüzden. Buradan devam edelim. Oradan geldim abi. Hemen arabayı döndürdüm ve hız testimize başladık. Bakalım ne yapabileceğiz. Trafiği keşke sıfırlasaydım. Diyeceksiniz kesinlikle. Abi trafiği sıfırlasaydın da kimseye çarpmadan daha sağlıklı bir hız testi çıkarırdın gibisinden. Çok haklısınız. Ama artık geç kaldık. Hem şeyde biliyorsunuz Mercedes'te de böyle trafikte yaptığımız için şimdi bunu trafiksiz yapmak ona haksızlık olacak. Eşit olsunlar abi. 215'te gidiyoruz yalnız ve şurası acayip tıkalı.
Abi ya. Deli olacağım. Harbiden çıldırtacak bunlar beni. Bir türlü çıkaramadık şunu. Özellikle o köprünün orası acayip trafik. Onun dışında gayet rahat yani. Bu yollar fena değil ama o köprünün orada çok fazla trafik oluyor ani bir şekilde. Oradan işte geçemiyorum doğru düzgün. Ve gazı bırakmak istemiyorum. O da benim hatam mı desem. Oo, hadi hız testi, hadi le, hadi. Hadi bu sefer yapacağız. Bu sefer alacağız abi. Kamera kaydı durabilir her anda. Haberiniz olsun. Umarım yetişiriz abi. <clears throat> Range'in tadını çok çıkaramadım şu an. Onu hissediyorum. Çünkü hız testlerinde çok zaman kaybettim. 180. Hadi 200. Hadi buralarda 220'ler falan gör. Sonra zorlar sonrasında. 200'ü gördük. Evet, şuralar çok tıkalı abi. Şurada dikkat ettik mi zaten gerisi kolay. Hadi şurasını kazasız belasız atlatalım. Hop. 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 Abi ne kadar kalabalık lan buralarda. 226 ile gidiyoruz şu an yalnız. Azıcık açılsın artık. Açılsın, hız testi yapıyoruz. 230. 232. 233. Abi bu da 233 yaptı ya. <laughs> Oradaki arabaya bak. Abi harbi eşit yaptılar ya. Bu nasıl bir şey? Bildiğin aralarında konuşmuşlar gibi. Neyse ben şuradan devam edeyim ya. Şehre girelim abi. Bu arabaya ne olmuş abi? Görenler var mı? Bir polis arayın ya. 155 bir arasın. Trafik polisi falan da gelsinler abi. Ne yapmışlar ya? Çok dikkatsiz kullanıyorlar arabayı son zamanların gençler işte. Hep onlardan dolayı. Range ile birazcık kullanıp şey yapmak istiyorum. Deneyimlemek istiyorum. Çok kullanamadım bunu. Hep hız testinde zaman kaybettiğim için. Hadi bakalım o yüzden. Evet, böyle kaya kaya da kullanacaktık yani. Ne bekliyordunuz ki? Allah Allah. Oo. Yetişir miyiz? Yani arada boşluk vardı. Yoksa yetişemezdim de. Herkes ışıklarını açmış be. Biz de açalım. Bu değil. Hangisiydi o? Bu da değil. Abi şuradan mı açıyordum ben? Değil. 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 El freniymiş o. Otoparka geliyorum yalnız ben. Bum! Evet, buradan döneyim şöyle. Şu an yalnız ışıklarımız açık galiba bizim. Evet, açıkmış abi. Hiç belli etmiyor ya. Bu normal ışıklar şu anda.
Frenini deneyeyim. Evet, orada benim hatam, fazla yüklendim. Sadece onu denemek için fazla yüklendim. Yoksa yavaştan da frenleyebilirim ama fazladan yükleyince nasıl oluyor, kurtarıyorum falan diye deneyimliyorum şu anda. Tamamen test amaçlı yani. <laughs> Şimdi geldiğimiz yerden döneceğiz. Az bir drift at. Az bir döndür kıçını. Aslanım benim. Görem seni. Görem yeteneklerini. Uçacağız buradan. Uuu. Hop, şehir içine gidiyor sanırsam şuradan. Müsaade abicim. Oh, oh, oh. Oh, dikkat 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 edin. Evet. Sağlam geçtim. Sağlam basacağım bu hayatta. Sağlam gireceğim bu hayatta. Sağlam sağ. <laughs> Reklam vermeden böyle anlatılabilirmiş demek ki reklamlar. Oo. Dön abicim, bir daha dön. Bir daha dön. Ah, çok döndüremedik ama olsun. Ne yapıyor lan? Ha, tekrardan da bu. Değil. Değil. Hangisiydi o ya? Şu cam sili bulmaya çalıştım da. Neyse. Ha, burada yol var zannettim solda. Neyse, yokmuş. Kamera kayıtta bu arada durdu. Artık duydu. Doydu yani o artık bizden doydu harbiden. Otomatik vites oldukları için çok fazla bir drift olaylarına girişemedim ama şeylerle beraber bir de jipler tabi. Torklar çok yüksek olmadığından ani gazlara tepkiler biraz daha düşük oluyor. Ama manuel viteste çok güzel bir araba var şu an elimde. Amerikandır kendisi, bir de söylemesi ayıptır. Onunla yakında deneyimlerimiz gelecek. Yanında karşısına bir araba bulamadım. Onu bulduğum anda kesinlikle çok eğlenceli bir video çıkacağından eminim. Özellikle sesine bayılacaksınız abi. Bundan önce de vardı. 1.4'te de vardı ama benim gözümden kaçmış. Nasıl kaçmış hiçbir fikrim yok. Şimdi sonuçlara gelelim abi. Fren konusunda eşitler. İkisinin de hakkını yemeyeceğim. İkisi de fren konusunda bayağı eşitlerdi. Maksimum hızı olarak da eşitlerdi. Bir tek geriye tasarım kalıyor abi.
Dış ve iç tasarım. Dış tasarım olarak bilmiyorum neden ama bu versiyonuyla karşılaştırdığımızda dış tasarım olarak ben Mercedes'i daha çok sevdim. Genel anlamda daha bir kaba duruyor abi. Ben kaba arabalar birazcık daha seviyorum, böyle erkeğimsi oluyor çünkü. Bunun birazcık daha kıvrılmış versiyonu gibi bir şey oluyor. Biliyorsunuz o yüzden de eski kasalar ben daha çok severim, BMW'ler falan. Yeni kasalar böyle artık bana göre pek BMW'ye yakışacak hatlara sahip değiller. O yüzden eski E30, E39'lar, sonra şeyler vardı abi, E46 falan. Onların kasalar acayip güzeldi. O yüzden ben onlardan yana olduğumdan dolayı dış tasarım olarak Mercedes'i daha çok sevdim. İç tasarım olarak kesinlikle Range Rover aldığı durumu. Hız testi ikisi de eşit. Fren ikisi de eşit. Onun dışında ne kalıyor abi? Ses olarak Mercedes avantajlıydı. Orada onun hakkını yemeyelim. Başka ne var abi? Başka da bir şey yok herhalde. Yani birer puan oradan ikişer puan desek. Fren de tamam 3 oradan geliyor. Puanlarını hesaplamaya çalışıyorum şu anda. <laughs> Bunun da sesi olmadığı için abi Mercedes kazanmış oluyor. Bir puan ile Mercedes kazanmış oluyor. O da sesi olduğundan dolayı. O da biraz moda şikayet oluyor abi. Arabayı değil de. Çünkü modcu arkadaş sesini yapmamış. Bunu da yapmamışlar. Mercedes'te yapmışlar. O yüzden kazanmış oluyor. Yoksa ikisi de gerçekten çok güzeller. Kesinlikle deneyin. İkisini de linkini aşağıda vereceğim. Müthiş arabalar abi. Bunu söyleyeyim. Böylece de bitireyim. Müthiş. Çok sevdim ikisini de. Kesinlikle denenesi arabalar, oynanası arabalar. Bu kadar abi bölümümüzde de. Evet, ışıkları kapatalım. Tamam, kapattım ışıkları da. Baksana ne kadar yakışıklı ya. Güzel ama benim Mercedes daha bir iyi gibiydi. Bakın Mercedes de kaba duruyor yanında ama olsun. Benim tarzım bu diyelim. Geçelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmiş ve eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip paylaşmayı ve kanalımıza yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki arka videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.